Diğeri de geldi. Arka geliyor.
Adamını çağırıyor. Bu ne ara tuttu?
Bekle.
Duvar arkası sıkma.
Ya oğlum soluma geçti adam ya. O da düştü biliyor musun? Hah. Ya görsem. Geberin lan.
Oğlum ne oldunuz lan?
<laughs>
Ne oldunuz da? Ne oldu? Ne oldu? Mayın tarlasına mı düştünüz? Ne oldu? <laughs> Mayın tarlasına mı düştünüz? He? Neyse.
Ne diyorlar lan? Leşim geldi alın.
<laughs> Bu eşeklere bayıldık diyor.